Evet, şu anda Altıntepe'deyiz. Villalar bölgesindeyiz. Gördüğümüz şekil villalar burada, villa bölgesindeyiz. Şu kapının bittiği yerden yani şurası açı ile şu gördüğümüz yere şahıs zamanında kendine yapı yapmış. <clears throat> Yer buraya kadar böyle geliyor. <clears throat> Yer buraya kadar geliyor. Gördüğümüz şekilde Menderes'in en çok tutulan bölgelerinden biri Altıntepe. Merkeze arabayla 1,5 dakika uzaklığında. Merkeze, Menderes merkeze, yani bizim ofise. Gördüğümüz şekilde böyle geliyor. Buradan böyle. Yanında villa var. Gördüğümüz şekilde villalar bölgesi. Çok elit bir semt. Şurada bitiyor yer. Buradan geliyoruz. Kapımızı açıyoruz. Özel. Evet, yer burası. Burada böyle kapalı bir garajı var. Yan komşu 400 villa var burada. Burada bir kapalı alanı mevcut. Burada yine giriş kapısı. Evin içi şu anda müsait olmadığından sokağı da gösteriyoruz. 534 sokak No 21. Yani durum itibariyle bu fiyata yer yok. Al sata çok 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 cazibeli bir fiyatta. Artık kat karşılığı verilirse yani verilen paranın bir katından fazla daha kazancı mevcut olacak. Gördüğümüz şekilde yer burası 500 küsür metrekare.